Evet arkadaşlar, bugün size şey yapacağız. Benim güneş gözlüğü taktım içeride gözlüğüm vardı. Biraz içeri yani şey yardımcı olmaz biraz böyle arkadaşlar, şimdi siz bu şey benim gibi olmak istiyorsanız öyle böyle çuval bulmanız lazım. Çuval bulursanız malzemeleriniz ama çok kullanmayın. Anneniz yapması lazım. Ben yaptım yani, çok güzel oldu. Şu gözlerimi gözlükle kapatıyorum. Şu maskeden yoksa da şu maskeyle takabilirsiniz. Böyle havalı bir maske, bir de korkunç. Şöyle etlerinizi elleyebilirsiniz. Aynen. Şimdi böyle çok korkunç. Çok korkunç ki. Sonra şöyle yapmaya başlıyorum. Böyle yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Maskeyi ama sakın şöyle vursun. Böyle yukarı kaldırın ve çok havalı bir maske. Arkadaşlar bu böyle kaldırabilirsiniz. Bir de şöyle çuval bulmanız lazım benim. Şu gözlüğünüz varsa böyle bir gözlük ya da mavi ya da kırmızı, böyle siyah ya da kırmızı olsun dedim. Hiç umursamayın yani, takın hemen. Annenize deyin ki ona çuval bulabilir misin yani. Çuvalınız varsa da yapabilirsiniz. Bir de daha bir şey düşüyor. Benim arkadaşlar, size öyle bir oyuncağınız yoksa bir satıya benziyor benimki. Size ondan yoksa bir tane oyuncak bulun kendinize. Evden onu satayım davranışını işte. Benim arkadaşlar kaç oyuncağım var bir saymak ister misiniz? Bir tane. Abi milyon tane. Abi bak, böyle takınca anlaşılıyor. Kim olduğu gözleriniz hala siyah. Aa, bir dakika. Gözlük kırıldı. Gözlük kırıldı. Abi gözlük kırıldı. Abi nerede? Gözlük. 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 Gözlük buldum. Bir dakika, gözlüğü tak. Alışmam abi. Evet. Abi şununla gezebilirsiniz, evde oynayabilirsiniz. Bunlar çok güzel bir şey. Yapmak isteyen arkadaşlar oyuncaklara ihtiyacınız var. Bir de maske ve gözlüğe ihtiyacınız var. Neyse, bye bye.